Merhaba güzel dostlar. İnsan kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret edemedikçe yeni okyanuslar keşfedemez. Andre Gide'in güzel bir sözüyle başlayalım istedim sohbetimize. Evet, yeni bir yıl, yeni başlangıçlar, yeni bir zaman kıyısından yeni bir bene doğru yelken açıyoruz. Keşfetmeye gidiyoruz. Geçmiş yıllarımızda yaptığımız gibi, her zaman yaptığımız gibi. Her zaman saklı olanı bilmek için, kendimizi bulmak için hep bir arayış içindeyiz. Yol devam ediyor. Tutunduğumuz bu kıyılardan artık hareket etmeye var mısın? Unutma. Rüzgarın yönünü değiştiremeyiz ama yelkenlerimizi rüzgara göre ayarlayabiliriz. Güçlü olan zayıf yanını bilendir. Daha da güçlü olan o zayıf yanına hükmedebilendir. Bu da Konfüçyüs'ten bir alıntı. İçimizde ne varsa dışımızda da o var güzel dostlar. O halde kendimize bakıp o içimizde olanı keşfedip ortaya çıkarıp o içerideki yansıyanı bulmak, fark edebilmek ve sonra da yakaladığımız o şeyle, o durumla mücadele edip gerçekle yüz yüze kalıp bu durumu lehimize çevirmemiz gerek. Evet, ben de biliyorum söylemesi kolay ama nasıl dediğinizi duyar gibiyim. Ben işte sizler için hazırladığım bu videolar, seanslar, eğitimlerle sizlere yardımcı olmak istiyorum. Fakat bu hepimizin birlikte yapacağımız bir yolculuk. Birlikte inançla, disiplinle sürdüreceğimiz bir yol. Ben varım. Sen de varsan yolculuğumuz başlasın diyorum. Evet arkadaşlar, bu yolda asla yalnız değiliz. Her zaman söylediğim gibi biliyorsunuz, yüksek benliklerimiz her an bizlerle birlikte. Ve yanımızda bir takım çantamız var. Bu takım çantamızda da birçok aletimiz var. Nedir bu aletler? İşte ben size bu aletleri paylaşarak yardımcı olmak istiyorum. Nedir bu aletler? Usui Reiki, Kundalini Reiki, Theta Healing, Karmik Blokaj, Inner Speak, şimdi yeni adıyla kullandığımız Jean Adrienne arınma sistemi dediğimiz, NLP'ler, yaşam koçlukları, öğrendiğim, edindiğim bütün bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütüne hizmet etmek istiyorum. <clears throat> Ve bugün size bu alet çantamızdan, takım çantamızdan bir aleti, bize yardımcı olabilecek bir aleti size biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Rusça adıyla kozmoenergetika, yani bizim Türkçe'de kozmik enerji dediğimiz kozmik enerjiyi anlatabilmek için arkadaşlar yaratılışın da katmanlarını bilmemiz gerekiyor. Çünkü yaratılışta 7 tane katman var ve bizim çakramız, bedenlerimizde de 7 tane ana çakramız var. Bu 7 tane ana çakra yaratılıştaki o 7 katmanla gayet iç içedir, iç içe çalışır. Nasıl ki bizim görünen fiziksel bedenimizde, vücudumuzda organlarımız var, organlarımız var. Organlarımızın arasında sinir sistemimiz var, damar yollarımız var, damarlarımız varsa vücudumuzun dışında da bir enerji alanımız var. İşte o kozmostan aldığımız enerji ve vücudumuzun içinde de bir enerjisel alan var. Demek ki biz sürekli bir enerji alanı içindeyiz. Bir titreşimin içindeyiz. Bir frekanslar dünyası içindeyiz. Kozmik enerjide, kozmoenergetikada kullandığımız bu frekanslar yaratılışın 6. katmanı olan süptil katman dediğimiz, yani ince, görünmeyen katman dediğimiz bu katmanda var olurlar, yaratılmışlardır. Kozmos bizim görebildiğimiz, içinde sayısız galaksilerin, yıldızların olduğu ve her an devamlı gitgide genişleyerek, büyüyerek aktif bir halde olan bir makro organizmadır. Ve evrendeki tüm işleyiş bu evrenin içindeki bu frekanslarla yürütülür. Bu frekanslar uzayın her yerindedir ve canlı, cansız her şeyin uzayla olan uyumunu sağlarlar. İşte biz bu frekanslara kozmik frekanslar ya da tamamıyla enerjinin adı olarak kozmik enerji diyoruz. Kozmik enerjilerle şifa uygulaması gezegenimizde ilk defa ta Atlantisliler zamanına gidiyoruz arkadaşlar. Atlantisliler bunu kullanmış. Ondan sonra Atlantislilerin üçüncü soyu olan, alt soyu olan Toltekler. Daha sonra Hindistan'a geçiyoruz. Hindistan'da Mahatmalarda kullanıldığını görüyoruz. Ve daha sonra da Rahiplerin kullandığını görüyoruz bunu. Tibet'e kadar uzanır ve Tibet'teki rahiplerin de bunu kullandıklarını, hatta bu özel bilgiyi sadece kendilerine ayırmak istediklerini, sakladıklarını, bütüne pek fazla bu bilgiyi, bu gizli bilgileri vermek istemediklerini biliyoruz. İşte günümüzde kozmik frekansların uyumlama ve şifa tekniklerini keşfeden, bilen, bulan ve tüm insanlığa sunan Rus asıllı Vladimir Aleksandrovich Petrov'dur. Petrov birçok bilim adamı ve birçok doktor olan geniş bir grupla bu arkadaşlarıyla beraber laboratuvar ortamlarında bu frekansların işleyişlerini defalarca deneyimlemiş. Laboratuvarda birçok bilimsel olarak şeylerden geçirmiş ve bunun sonucunda insan bedenine hangi frekansın uygun olduğunu, hangi frekansın insan bedeniyle uyumlu çalıştığını tespit etmiş ve bulmuş. Çünkü her frekans insan bedeniyle uyumlu değildir. Dolayısıyla bulduğu her frekansa da bir ad vermiş kendisi. Bedenimizdeki hangi organları şifalandıracağı konusunda da bu frekansların birçok ayrımlarını yapmış, deneyimlerini yapmış ve bunu insanlığa sunmuş ve bu öğretiyi sistematize etmiş, bütün dünyada kullanılmasını sağlamıştır. Bu frekansların bazıları uzaydan, bazıları ise gezegenimizden gelir. Ve bireyi olması gereken orijinal titreşimine, orijinal frekansına yükseltir. Ve böylece her alanda daha başarılı, daha sağlıklı, daha kendinizi iyi hissettiğiniz bir duruma gelirsiniz. Organlarımız, sinir sisteminiz ve diğer bütün organlarınız fiziksel, ruhsal, mental anlamda çok daha iyi çalışır, pozitif düşüncelere sahip olursunuz. Aile yaşamınız, ilişkileriniz, parasal durumlarınız olumlu yönde gelişir ve negatif ortamlardan ve negatif kişilerden uzaklaşırsınız. Sistem sizi uzaklaştırır. İş hayatınızda başarılar gelir, yeni kapılar açılır.
Ve ayrıca büyü, lanet, nazar, beddua gibi negatif enerjilerden de etkilenmezsiniz. Dişil ve eril yanlarınız dengelenir. Soydan gelen, karmadan gelen, genetikten gelen rahatsızlıklarınızdan ve hastalıklarınızdan korunursunuz, şifalanırsınız. Ve bulunduğunuz ortamda, mekanınızda ya da iş yerinizdeki yer altından gelen, jeopatik alandan gelen bütün negatif titreşimleri, bütün vortexleri biz eğitimde yaptığımız bakır bir düzenekle mekanları dengeleyerek aynı zamanda bu mekanları temizleme ve koruma işlemini yapıyoruz. Bunu da eğitimde öğretiyoruz. Neler yapabiliriz başka? Hayvanlara şifa verebiliriz, bitkilere şifa verebiliriz. Hormonal dengeniz düzelir. Alerjik hastalıklarınız varsa alerjileriniz düzelir. Yenilenir. Ta hücrelerinize kadar bütün bedeniniz yenilenir. Gençleşirsiniz. Kozmik enerji frekansları gençleştiriyor arkadaşlar, dostlar. Evet, işte gördüğünüz gibi kozmik enerji birçok noktada, çok geniş bir alanda kullanabiliriz. Kısaca özetlersem kozmik enerji bütünsel çalışan, holistik bir şifadır. Bu ne demek? Yani ruh, beden ve zihin üçlüsüyle birlikte çalışan, her üç alanı da içine alan, her üç alanda da şifalandırma yapan bir sistemdir kozmik enerji. Şöyle söylemek istiyorum. Nasıl ki siz günlük hayatınızda bedeninize bakarken kuaföre gidersiniz, cilt bakımınızı yaptırırsınız ya da diğer rutin kontrollerinizi, işte şekerinizi, tansiyonunuzu ölçtürürseniz, kan tetkiklerini yaptırırsanız, enerjisel bedeninizin de enerjisel olarak bu şifaya ihtiyacı var. Ayda en az bir kere ben herkesin kozmik enerji terapisini almasını öneriyorum arkadaşlar. Ruhunuza, enerji bedeninize de aynı özeni göstermeniz gerekiyor çünkü. Bu seansı aldığınız zaman aura kontrolleriniz, aura genişliğiniz yapılır, çakralarınız dengelenir ve diğer sistemleriniz şifalandırılır. Şimdi gelen danışanlarımızla Neler yapıyoruz? Bir seans nasıl geçer? Danışanımız geldiğinde onunla bir koçluk yapıyoruz önce. Onu dinliyoruz, hikayesini dinliyoruz. Ve seanslarımızın süresi 40 dakikadır. O ön çalışmaları yaptıktan sonra, ön bilgiyi aldıktan sonra artık seansa, alana girmeye hazırızdır. Çakra kontrollerini ve aura kontrollerini. Bakın işte burada size hemen göstermek istiyorum bizim sevgili antenlerimiz. Bilmiyorum gözüküyor mu? İşte bu antenlerimizle arkadaşlar çakra kontrollerimizi yapıyoruz. Aura kontrollerimizi yapıyoruz. Bütün bu ölçümleri alıp bir yere not ettikten sonra artık alana, seansa girmeye hazırızdır. Danışanlarımız 40 dakika boyunca ayakta, gözleri kapalı bir şekilde dururlar. Ve bu çok güzel bir andır. Bu anı deneyimlemelerini ve gerçekten bu andan keyif almalarını çok isterim. Ve bu sırada güzel, hoş bir tütsü, güzel, yumuşacık bir müzik seansa eşlik eder. 40 dakika boyunca danışanın daha önceden ihtiyacı olan kanalları, terapist arkadaşımız, kozmo enerji operatörü olan kişi daha önceden kendi üzerine aktive eder ve danışanı gerekli olan frekansları üzerine açar. İşte bu frekansların altında 40 dakika boyunca kalır danışanlarımız. Evet, bu şekilde yaptığınız, yani seans içinde yaptığınız her harekette binlerce hertz şifa gerçekleşir. Yaptığınız her hareketin bir anlamı vardır. Frekanslar bedende salınımlar meydana getirir. Kişiyi yavaşça öne, arkaya ya da sağa sola sallayabilir. Ama yapılan her hareketin bir anlamı vardır. Ve 40 dakika sonunda seans sonlandırırız ve operatör arkadaşımız seansın başında ölçmüş olduğu bütün değerleri, yani çakra kontrollerini, aura kontrollerini tekrar yapar ve seans öncesindeki o negatif durumların seans sonrasında nasıl değiştiğini, o antenin çakraların karşısında nasıl sağa döndüğünü, aurasının ne kadar genişlediğini bizzat kendi gözleriyle görür ve şahit olur.
Genellikle biz 6-12 seans öneririz ama bu kişiye göre de değişebilir. Bazen bu 15-20 seansa da çıkabilir. Kozmik enerji eğitimlerine gelince isteyen, arzu eden ve okuma yazması olan herkes bu eğitimlere katılabilir. Fakat burada hocanın da öngörüsü ve ön sezisini ön plana almak lazımdır. Fakat neden böyle diyorum? Çünkü bu kozmik enerji eğitimi uzun bir yoldur. Sabırla, sebatla, çalışarak, terapistin her gün kendini yenileyerek ve aldığı her frekansla titreşimini biraz daha yükselterek yürüdüğü bir yoldur. Çeşitli vakalar gelir. Terapist çalıştığı her vakada daha da deneyimlenir. Titreşimi daha da artar. Dolayısıyla karşı tarafa, danışanına çok daha iyi hizmet verebilir. Eğitim 2 tam gündür ama bunu bazı hocalar 2, bazı hocalar 3 gün olarak belirlerler. Ama ben 2 gün olarak eğitimi tutuyorum fakat eğitimden önce mutlaka öğrencimin 6 tane arınma seansını yaptırmış olması gerekir ve ben eğitimden önce mutlaka o 6 arınma ve eğitimde kullanacağı 3 tane ana frekans uyumlamasını eğitim öncesinde yaparım. Eğitime hazırlıklı bir şekilde girmesi için öğrencinin. Eğitimin birinci gününde antenlerimiz verilir, anten uyumlamaları yapılır. Teknik ve pratik olarak ikinci gün tekrar üstünde çalışılır ve kozmik enerji aslında bitmez. Eğitimden sonra da ara ara bazı günlerde toplanırız. Kozmo enerjistler olarak eğitim tekrarlarını yaparız. Birbirimizle vakaları paylaşırız. Birbirimizi güçlendiririz. Bir operatör kolay yetişmiyor arkadaşlar. Gerçekten çalıştıkça, terapi yaptıkça güçlenen ve sabırlı, sebatlı kişiler gerekiyor biraz kozmik enerji için. Çocuklar 16 yaşına kadar annelerin aurasındadırlar. Dolayısıyla anneleriyle birlikte seansa alabiliriz ve daha küçük çocuklara uyurken de çalışabiliriz. Hamile bayanlarda ise hamilelerde 3. aya kadar çalışıyoruz.
Hiçbir tehlikesi yoktur. Tam tersine bebekle anne arasındaki ilişkinin çok daha fazla güçlenmesine neden olur. O frekanslar, o akımlar. Evet, güzel dostlar, bitirirken şunları söylemek istiyorum ki çeşitli terapi yöntemleri hastalıkları çözme konusunda bedendeki o hastalığın ilgili olduğu alana yönelirler. Ve modern tıp da hastalığın tedavisini bedende arar ve o noktayı kimyasallarla çözmeye çalışır. Psikolojik olarak modern psikolojide de konunun sadece zihin kısmı ele alınır. Sadece zihin beden, zihne hitap eden bir çalışma yapılır. İşte kozmik enerjinin bütün bunlardan farkı burada ortaya çıkar. Kozmik enerji terapisinde biz zihin, beden, ruh hepsiyle bütün alanda, kişinin bütün alanında çalışırız. Bu nedenle çok etkili bir çalışmadır ve şu anda kozmoenergetika, kozmik enerji şifa sistemi Uluslararası Sağlık Örgütü tarafından kabul edilmiş, onaylanmış bir sistemdir. Beni dinlediğiniz için minnettarım sevgili dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Bu videomun altına yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Ve ayrıca hangi konularda sohbet edelim, hangi konularda böyle videoda sohbetleşelim, bana bildirirseniz ayrıca bu konularla ilgili olarak da çok sevineceğim. Beni çok mutlu edeceksiniz. Evet, sevgiyle, ışıkla. Hoşça kalın.